Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte su böreği yapacağız. İlk önce 7 adet yumurtayı çırpıyoruz. Benim yumurtalarım küçük olduğu için ben 7 tane kullandım. Siz 6 tane kullanabilirsiniz. İçerisine yarım çay bardağı su ve tuz ekliyorum. Yine çırpıyoruz. 5 su bardağı un koymuştum ben. Tabi siz yine yavaş yavaş ekleyin. Hamurumuz ele yapışan bir hamur olacak ve tezgaha çıkartıyorum hamurumu. 10 dakika dinlendirmiştim. Şimdi hamurumuzu tezgahta da biraz yoğurduk. Hamurumuzu parçalara ayırıyoruz. Hamurumuzu tepsiye dizdik. Yani ayırmış olduğumuz bezeleri tepsiye dizdik. Üzerini streç filmle kapattık. Şimdi ilk yaptığımız bezeden başlayarak açıyoruz. Ben tek tek açtım. Siz ikişer üçerli açabilirsiniz. Kaynayan suyun içerisine tuz ekliyoruz.
4-5 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyoruz. Ben yufkalarımın hepsini açtıktan sonra haşlıyorum. İlk açmış olduğumuz yufkayı suyumuzun içerisine bırakıyoruz. Ve 30-35 saniye haşlıyoruz. Ve şimdi soğuk suya koyuyoruz haşlamış olduğumuz yufkayı. Suda biraz beklettikten sonra çıkartıp suyunu süzüyoruz. Tepsimizin altına yufkanın birini hiç haşlamadan direkt yağlayıp serdim. Onun üzerine haşlamış olduğumuz yufkayı serdim. 150 gram margarin içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ koydum. Benim sadece ilk yufkam yırtıldı. Olabilir. Ve şimdi ara katına, daha doğrusu direkt orta katına peynir koyuyorum ben. Siz istediğiniz harcı koyabilirsiniz.
Şimdi yine yufkayı koyuyoruz peynirli harcın üzerine. Tabi her katta yağlıyoruz. Dediğim gibi benim sadece ilk yufkam yırtıldı. O da hemen alamadığım için suda. Bu şekilde tüm tepsiyi bitirdik. Kenarlarını içeri katladık. Ve kalan yağlı karışımı üzerine döküyoruz. Her tarafına gelecek şekilde. Şimdi 180 derecelik fırında üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Böreğimiz pişti. Ben üzerine yağlı kağıt serip ve bir bezle kapatıp biraz soğumasını bekledim. Böreğimiz hazır. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun.